Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konu kadınların en çok merak ettiği estetik, o iç dudaklar estetiği ile ilgili. Şunu bilin ki iç dudakların standart bir ölçüsü yok. Tıpkı burun, kulak, meme ucu gibi iç dudakların da bin bir çeşidi var. Yani eğer aynaya baktığınızda benimkiler farklı görünüyor diyorsanız bilin ki yalnız değilsiniz. yüzde elliniz bu şekilde. Genç kadınların yüzde yetmişinin ideal vajina imgesi pornodan öğrendiğini çalışmalar ortaya koyuyor. Ve bu da genç kızların beden algısını ne yazık ki bozuyor. Ayrıca sosyal medyada vajina estetiği aramaları son on yılda yüzde iki yüzden fazla artmış durumda. Peki labioplasti karar sürecini yöneten nelerdir? İlk olarak labioplastini biliyor musunuz? O iç dudakların fazla görünen, sarkan, asimetrik, eşitsizlik kısımlarının cerrahi olarak küçültülüp düzeltilmesi. Ama hemen şunu da söyleyeyim, her farklı görünen dudağa da ameliyat gerekmez. Birçok kadın bana geliyor, diyor ki hocam komik ama mayo <laughs> girince sanki içimden biri el sallıyor. Yani aslında kadını dinlediğinde gerçekten bunu yaşıyor. Bu fonksiyonel bir şikayet, rahatsızlık duyuyor.